bir gece ansızın gelebiliriz şiarıyla. Yunanistan'la yaşanan gerginlikten dolayı çıktılar bir gece ansızın gelebiliriz dediler. Kendilerine yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki ya 20 seneden beri bu gece bir türlü gelmiyor. Adamlar Ege'deki kaç tane adacıkta, kaç tane kayalıkta bize ait olan toprak parçasında çıktılar Yunan bayrağını diktiler. İnternette, yabancı basında, Yunan basınında fotoğrafları var, videoları var. Bayraklarını diktiler, kendi askerlerini çıkarttılar. Pek çok vatansever, emekli general, emekli asker basın toplantıları yapıyor. Sosyal medyada bunları yazıyor, bildiriyor. Yıllardan beri vatan toprağımız orada Yunan işgali altında hala daha bir gece ansızın gelebiliriz diyor.